Evet, değerli arkadaşlar, bugünkü dersime hoş geldiniz. Bugün de yine dün anlattığımız vektörler konusunun ikinci bölümü olan paralel kenara tamamlama metoduyla toplama işlemini anlatacağım. Ama ondan önce kendimi yine tanıtayım. Ben Yaşar hocanız. Arkadaşlar burada cep telefonlarımı verdim. Şurası WhatsApp iletişim video soru çözüm üyelik hattı. Bunu özel olarak arkadaşlar kullanıyorum. Ders çalışırken takıldığınız soruları anında gönderdiğinizde size çok kısa sürede arkadaşlar video soru çözümüne destek sunmaktayım. Soru başı ücretlendirme arkadaşlar 50 kuruştur. Burada arkadaşlar aylık ödeme şeklinde yatırabilirsiniz. Yıllık ödeme şeklinde yatırabilirsiniz. Atıyorum aylık 50 lira yatırdığınız zaman 100 tane soru sorma hakkınız olur. Arkadaşlar ders çalışırken öğrencilerimizin en büyük problemi nedir? Takıldıkları soruları soramadıkları için fizik de gerçekten zorlanılan bir branş olduğundan dolayı hemen çalışmayı bırakıp arkadaşlar fizikten soğumaya başlıyoruz. O soğumayı ortadan kaldırmak için sıcağı sıcağına bildiğiniz yerleriyle beraber bilmediğiniz yerlerinde soruda video çekimle tıpkı şu anda dinlediğiniz dersteki soru çözüm metoduna benzer bir şekilde açık ve anlaşılır izahını yapıyorum arkadaşlar. Geçen senelerde bunu uygulama yaptım. Çok güzel geri dönüşümlerini aldım. Memnuniyetler olarak bunu arkadaşlar görmüş olduk, öğrencilerimizle uyguladık. Bu sene de böyle bir sistem arkadaşlar oturtmak istiyorum. Hepinize şimdiden iyi dersler diyorum. Arkadaşlar özel dersle ilgili bilgilendirmeyi zaten yapmıştım. Ankara geneli arkadaşlar yüz yüze, Türkiye genelde de arkadaşlar online eğitim olarak özel ders vermekteyim. Özel dersin kapsamı nedir? Öğrenci veli tanıma, öğrenciyi tanıdıktan sonra arkadaşlar ihtiyaçlarını belirleme, uygun kaynak seçimi, haftada 2 dersle konuyu işleme ve ilgili kaynaklardan ödevlendirme, bir sonraki derste ödev kontrolü ve anlaşılamayan yerlerin sorular üzerinden tekrar izahı, yeni konu işleme ve tekrar ödevlendirme. 9, 10, 11. sınıflarda bir süre sonra yazılıya hazırlık çalışması, antrenman arkadaşlar. 12. sınıf ve mezunlarda sınav hazırlık grubu diyoruz biz bu gruba. Burada da arkadaşlar branş deneme çözümü ve net artırma çalışmaları yapmaktayız. Konular bittikten sonra TYT ya da AYT kısmı için. Evet, hepinize arkadaşlar iyi dersler diyorum. Bugünkü konumuz vektörlerde paralel kenara tamamlama metodu ile toplama işlemi arkadaşlar. Hemen bakalım. Bakın iki tane vektör vermiş bize, F1 ve F2 kuvvet vektörleri. Bu iki kuvvet bir noktada çakışıyorlar. Aynı cismi etki ediyorlar. Bakın burada bir cismi etki etmiş olsunlar. Mesela bir K cismi. Bileşkesini daha önce uçucu ekleme yöntemiyle gördük. Şimdi de arkadaşlar bir noktaya etki eden bu iki kuvvetin arkadaşlar uçlarından birbirine paralel doğruluklar çiziyorum. Bakın şöyle. F2'ye paralel çizdim. Buradan da F1'e paralel çizdim. Yani şunu yapmış olduk. F2'ye paralel, Bu da F1'e paralel. Yani bir paralel kenara tamamladık. Şeklimiz yeni bir paralel kenar oldu. Yani şurası F1'in aynısı, burası F2'nin aynısı gibi oldu. Arkadaşlar işte bu başlangıç K'ya etki noktası aynı olmak üzere buradaki bileşke vektörümüz şöyle tanımlanır. Şu şekilde tanımlanmış olur arkadaşlar. Bakın K'dan buraya doğru ikisinin bileşkesi, artık bunlar yok. Onların yerine yeni bileşke vektörümüz geldi. Yani toplam F1 vektörüyle F2'nin toplamı olan bileşke vektör. Başlangıçta F1 F2 arasında alfa kadar açı vardı bakın. Şiddetini hesaplarken kosinüs teoremi var. Geometride biraz karıştırmalar oluyor burada. Geometrikten biraz farklı. Biz şu uzunluğu bulmuyoruz arkadaşlar. Şu uzunluğu buluyoruz. Alfayı kullanırken aslında geometrik anlamda dışarıdaki 180'e tamamlayan açıyı kullanmış olduğumuz için eksi eksi artı yaptığından dolayı şöyle bir hesaplama yöntemimiz var. Arkadaşlar şiddeti şu şekilde hesaplanır. R kare F1'in karesi artı F2'nin karesi. Bunu hemen tanıdık gelecek size. Burası kosinüs, daha doğrusu hipotenüs uzunluğu bulma yöntemiydi. Aslında hipotenüs bulma da buradan geliyor. Artı geometride eksi denmesinin sebebi şurayı bulmak içindir arkadaşlar. Farklı açıyı kullanıyoruz oradakiyle. F1 artı F1'in karesi artı F2'nin karesi artı 2 tane F1 F2, bunları 2 kere çarpıyorum. Çarpı kosinüs alfa diyoruz. Kosinüs teoremi denmesinin sebebi de bu. Yani bu işaret artı olacak. Şiddetini bu şekilde hesaplamış oluyoruz. Bileşke iki kuvvetin arasında bir yerde artık onların yerine tek başına bunu kullanabilirim. Bunlar gitti. Tek başına R vektörü vardır diyoruz. Evet arkadaşlar örnek bakın 3 Newton ve 5 Newton aralarında 60 derece olan F1 ve F2 kuvvetleri verilmiş. Bunların bileşkesini bulalım hadi. F1 F2'ymiş bileşke, F1 artı F2'ymiş. Bakıyorum şöyle paralel kenara tamamlama metodumu uyguluyorum arkadaşlar. Bileşkemiz bu ikisinin arasında bir yönelime sahip olacak. O da şu bakın. İşte bileşkemiz bu. Arkadaşlar bileşkemizin anlamı F1 artı F2'dir. Vektörel olarak anlamı F1 artı F2'dir. Arkadaşlar ancak vektörlerdeki toplama bir matematik toplama değil ki. Uzunluk bulma yapıyoruz. Şekil üzerinde çalışıyoruz. Yani şöyle değil. 3, 5 tane oldu 8. Böyle bir şey yok. O zaman demek ki biz ne yapmamız lazım şiddetini hesaplarken? Kosinüs teoremini kullanacağız. Yani R kare arkadaşlar 3'ün karesi 5'in karesi artı 2 tane 3 tane 5 çarpı kosinüs 60. Kosinüs 60 arkadaşlar 1 bölü 2.
Burası kosinüs 60 oluyor. Az önce yazdık. Arkadaşlar burayı düzenlediğimizde şunu göreceğiz. Şuradaki ikiler gitti. Burası R kare 9 artı 25 artı 3 kere 5 15. 15, 25, 40. 9 daha 49. Güzel bir rakam çıktı bakın 49 R kare. R eşittir 7 Newton şiddetinde olur. Yani bu uzunluk 7 Newton'muş arkadaşlar. Demek ki burada bizim aslında yaptığımız şey vektörlerde geometrik bir çalışmaymış. Yoksa şu değil işte R eşittir. Nasıl ki burada vektörel toplamadır. 3 artı 8, 5 eşittir 8. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Bu yanılgıya düşmeyelim. Artık başka bir boyutta çalışıyoruz. Evet geldik. 3 Newton ve 4 Newton aralarındaki açı 90 derece verilmiş. Bunların bileşkesini bulalım. Arkadaşlar bileşke paralel kenara tamamlama metoduyla şöyle bir gösterelim. İşte bizim bileşkemiz R. Bileşkenin vektörel anlamı F1 artı F2. Fakat şiddetinin anlamı F1 artı F2 değil. Yani 3, 4 daha 7 değil. Ha, öğrendik az önce. Artık bunlar gidecek. Neyle bulacağız? Kosinüs teoremiyle. Hadi kosinüs teoremini uygulayalım. R kare arkadaşlar 3'ün karesi 4'ün karesi artı 2 tane 3 tane 4 çarpı kosinüs 90. Bakın kosinüs 90 0 olduğunu biliyoruz ama mahsusçuktan yazdık. Burası 0 olduğuna göre çarpımı 0 olur. Ne kaldı geriye? İşte hipotenüs uzunluğu böyle hesaplanıyor. 3'ün karesi 4'ün karesi. Yani 9 artı 16 yani 25. Demek ki bizim bileşke vektörümüzün şiddeti 5 Newton olacakmış arkadaşlar. Kosinüs teoremiyle de bu hipotenüs arkadaşlar uzunluğunun nasıl hesaplandığını burada göstermiş olduk. Yine bir başka uygulama 120 derece verdim. Hani bu açılar üzerinde çalışıyoruz ki arkadaşlar karşınıza çıktığı zaman bunlarla ilgili kullanımda problem yaşamayalım. Mesela bakın hemen bir paralel kenara tamamlama metoduyla bileşkemizi bulmaya çalışıyorum. Bizim bileşkemiz başlangıçtan bitişe doğru, yani şuraya doğru. Başlangıç her zaman başlangıçtır arkadaşlar. Uçuşta da öyleydi. Burada da böyle. Bu kuvvetler gitti artık bizim bileşkemiz vektörel anlamı F1 ve F2'nin toplamıdır. Şiddetine gelince kosinüs teoremini hemen uyguluyoruz. Bakın R kare F'nin karesi 2F'nin karesi artı 2 tane F tane 2F çarpı kosinüs 120, o da eksi 1 bölü 2'ymiş. Direkt buraya çarpı eksi 1 bölü 2 yazıyorum çarpı. Arkadaşlar <clears throat> şöyle bir şeyle karşılaşıyoruz bakın. R kare, F kare, 4F kare, 5F kare oldu şurası. Şurası 5F kare. Şu 2 ile 2 yine gitti ama şurada eksi var. 2 tane F çarpı 2F, 2F kare yaptı. Eksi 2F kare oldu burası.
R kare 3 tane F kare oldu. Kökünü alırsak 3'ün kökü kökte kalır. Yani R kök 3, F karenin kökü de F. Demek ki bileşkemiz kök 3 F olacakmış arkadaşlar. <clears throat> Geçiyorum. Şimdi minimum maksimum bileşke diye bir kavramımız var. Eğer iki vektör kuvvetler üzerinden tanımladık. Arkadaşlar kuvvetler vektörel kavramlardır. Daha sonra kuvvet üzerinde ayrıntılı duracağız ama en çok bunlarla ilgili vektörel kullanım karşınıza çıkacak. Kuvvetler vektörel kavramlardır. İşte 10 Newton ve 20 Newton aynı yöndeyse, yani aralarındaki açı 0 derece ise aynı yöndeyse bileşke maksimum olur. İşte bu durumda hem bizim bileşkemiz, maksimum bileşkemiz F1 artı F2 olmakla beraber şiddeti de arkadaşlar tıpkı sayısal matematik toplama gibi yapılır. Yani 30 Newton'dur. Yani bir cisim düşünün. 20 Newton birisi çekiyor, 10 Newton da aynı yönde birisi çekiyorsa toplam 30 Newton çekilmiş olur. Buna maksimum bileşke denir. Arkadaşlar minimum bileşke F3 10 Newton, F4 20 Newton ama zıt yönlü, bakın aralarındaki açı bu sefer 180 derece. Az önceki açı neydi? Alfa 0 dereceydi. Aynı yöndeydiler. Burada zıtlar arkadaşlar, zıt yönlü. O zaman demek ki ama bileşke yazılırken dikkat edin bakın tamam. Minimum bileşkenin de vektörel anlamı F3 artı F4'tür. Vektörel anlamı. Yani şu yanılgıya düşmeyin. Vektör topluyorum. Eğer ben burada vektör topluyorum ama şiddeti gibi yazmıyorum. F3, F4 eksi F3 değil. Yani bu yanılgıya düşmeyelim. Ama şiddeti için düşünürsek bak ok attığımız zaman şiddeti. İşte şiddeti doğrudan doğruya doğru F4 eksi F3'tür. Bu sefer de çıkarıyorum. 20 Newton sağa, 10 Newton sola. Demek ki sağa doğru kaç Newton olacak arkadaşlar? 10 Newton. Yani 20'den 10'u çıkardım. Bu tarafa doğru bileşkemiz burada arkadaşlar minimum değerini aldı ve 10 Newton oldu. <clears throat> Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu sefer de zıt çekiyorlar. Yani bir cisim düşünün, sağa 20 Newton sola 10 Newton çekiyor. Demek ki sağa net olarak kalan 10 Newton oluyor. Bunu dinamikte ileride net kuvvet olarak da göreceğiz. Bileşke bizim karşımıza ne olarak çıkacakmış? Dinamik konusunda F net olarak çıkacakmış. Bileşke kuvvet, toplam vektör. Bunlar aynı anlama geliyor kuvvet için. Evet arkadaşlar bir örneğimiz var burada. İki vektör verdim. Bakın F1 3 Newton'luk, F2'de 4 Newton'luk bir kuvvet vektörü. Bunların arkadaşlar maksimum değeri ne olur? İkisi aynı yöndeyse arkadaşlar 3 Newton ve 4 Newton aynı yöndeyse maksimum kaç oldular? 3, 4 daha 7 Newton maksimum bu. Zıt yönlü olurlarsa minimum oluyordu. 3 Newton mesela sola doğru olsun. 4 Newton sağa doğru olsun. Bunların minimumu da arkadaşlar 1 Newton olur.
Demek ki minimum 1 Newton, maksimum 7 Newton. Peki bu bileşke aradaki açıyı bilmediğim için aynı yöndeler mi yoksa zıt yönlüler mi yoksa aslında birbirine doğru aralarında belli açı var mı onu bilmiyoruz. O zaman bizim bileşkemizin alacağı maksimum ve minimum değerler belli ise bizim bileşkemiz bu aradaki değerleri de alabilir. Yani R'nin alabileceği değerler 7 Newton, 6, 5, 4, 3, 2, 1 Newton'a kadar tam sayı değerler alabilir. Arkadaşlar bu 6.9 Newton da olabilir. Yani böyle küsuratlı da olabilir. Burada 1.1 Newton da olabilir. Ama 0.9 Newton olmaz. Veya 7.1 Newton olamaz. Artık bu sınırlara girmek zorundadır. Tabi aralarındaki açı belli değilse arkadaşlar. Böyle bir durum var. Şimdi gelelim bir başka enteresan bir soru örneği. 3 Newton, 4 Newton, 5 Newton verilmiş. Bunların bileşkesi R'ymiş. Maksimum değeri. Maksimum değerde hiçbir zaman problem yok arkadaşlar. Bakın 3 Newton, 4 Newton, 3 kişi bir cismi aynı yönde çekiyorlar. 5 Newton, toplam 9, 12 Newton olmak üzere arkadaşlar. Maksimum bileşkemiz 12 Newton. Burada bir sıkıntı yok. Fakat minimumu ararken insanın aklına şöyle geliyor bakın. 3, 4 ne yapıyor? 7, 5'i çıkarsam kaç oldu? Arkadaşlar 2 Newton. Veya şu ikisini alıyor öğrenci. 4, 5, 9, 3'ü çıkarsam 6. Veya şu ikisini alıyor. İşte 5, 3, 8, 8'den 4'ü çıkarsam 4. Bak kaç tane farklı sonuç çıktı. Böyle yapmayacağız. Şöyle yapacağız arkadaşlar onları. Dikkat edin. Mesela ben şu ikisini ele alayım. Mesela bu ikisinin maksimumu 3, 4 daha 7 Newton'dur. Bu ikisinin minimumu da arkadaşlar, minimumu da 3'te 4 zıt olursa 1 Newton olur. Yani bunların alabilecekleri değerler neler? 1'den 7'ye kadar olan değerlerdir. Yani 2 olabilir, 3 olabilir, 4 olabilir, 5 olabilir, 6 olabilir, 7 olabilir. Aradaki değerler de olabilir. Yani küsuratlarını geçiyorum. Bizim 3. kuvvetimiz, dikkat ederseniz arkadaşlar burada var 5 Newton. Yani ben şu ikisinden 5 Newton elde edebiliyorum. Mesela onu da gösterelim. Yani bildiğimiz bir şey. Şöyle bir 3 Newton, şöyle bir 4 Newton. Aralarındaki açı 90 derece olunca az önce yapmıştık arkadaşlar. Buna benzer bir şey. Bileşkesi 5 Newton oluyordu bakın. Bunların yerine 5 Newton oluyordu. Ben diğer kuvvetimi yani 5 Newton'umu tam da bu ikisinin bileşkesine zıt ve 5 Newton olduğu için tam 5 Newton olarak ayarlarsam ikisi de birbirini götürür. O zaman biz minimum zıt yönlü iki eşit kuvvet olduğundan dolayı bunlar da birbirlerini götürecekler. 0 elde edebiliyoruz bakın. Demek ki bunların bileşkesi minimum 0 olabiliyor arkadaşlar.
Şimdi buna yine benzer bir örnek olarak bakın. Aynı düzlemde verilen KLM cisimlerine etki eden kuvvet vektörleri verdim. Ama açılarını vermedim arkadaşlar. Hangi cisimlere etki eden bileşke kuvvetler sıfır olabilir? Yani minimum sıfır olma şansı var ya. Arkadaşlar bir bileşkenin değeri eksi 10 olmaz. Vektörlerde eksi ifadesi yön anlamına gelir. Mesela ben şunu hemen burada bir not düşmek istiyorum. Burada bir kavram karmaşası yaşanmasın diye bunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle yapalım. Bakın mesela ben size desem ki F1 10 Newton, F2 eksi 20 Newton. Hangisi büyük? Arkadaşlar mutlak değerine bakıyorum. Mutlak değer F2 mutlak değer F1'den büyüktür. Yani eksi yönünü göstermiş olur. Yani vektörlerde eksi demek küçük olduğu anlamına gelmiyor. Yönünün arkadaşlar ters olduğu anlamına geliyor. Yani 10 Newton sağa doğruysa 20 Newton sola doğru demek. Evet, bu ayrıntı önemli. Şimdi gelelim şuraya bakın. Bunlar aynı düzlemde vektörler. Minimum o zaman iki vektörün bileşkesi minimum 0 olabilir. Eksi diye bir şey yok. 0, 1, 2, 3, 4, 5 üzerinde de olabilir. Çünkü o verilen sistemde illa sıfırlanmayabilir. Şimdi acaba bunlar sıfırlanabilir mi? Ben herhangi ikisini alıyorum. Mesela 3 ile 4 Newton'u aldım bakın. Bunların maksimumu kaç oluyor arkadaşlar? 7 olabilirdi. Minimumu kaç oluyordu? 1 olabilirdi. Yani 3 ile 4 aynı yönde olsa 7, zıt yönde olsa 1. O zaman bunların arada alacakları değerleri de olabilir. Mesela 7'den aşağı. Zaten bu 7 değil yani şu anda arada açı var. 1 de değil, arada açı var. Yani zıt da değil, aynı yönde de değiller. 7'den küçük, 1'den büyük. Neler? Tam sayılar yazıyorum. 6, 5, 4, 3, 2 bunlar olabilir. Yani bunların alabileceği değerler 6 nokta küsür de olabilir. Yani 7'ye yakın. 1 nokta küsür de olabilir, 1'e yakın. Ama 1 değil, 7 değil arada. Peki benim 8 Newton'um arkadaşlar buradakilerden hangisine yakın? Benim 8 Newton'um buradakilerden arkadaşlar 6'ya yakın. Yani bu 7 maksimum 7 olabilirdi. O zaman bununki 0 olma şansı yok. Yani bu en fazla 6 küsür olabilir. Hadi 7 olsaydı 1 olacaktı. 7 olsa burada minimum 1 olacaktı. Aynı yönde olsalardı minimum 1 olabilirdi. Minimum 1'den biraz çok. Çünkü burası 7 olamıyor. 6 küsür oluyor mesela en fazla. Mesela şuna bakalım. Şu ikisi min max yapıyorum. Bakın buranın maksimumu 16. Minimum arkadaşlar 10 ile 6 zıt olsaydı 4 olabilirdi. 16'da değil, 4 de değil. Bu arada bir şey olacak. Yani şunların arasında bir şey olacak bunların değeri. Çünkü açı ne 180 ne de 0.
15.9 olabilir. Yani 15.9 vesaire geliyorum geliyorum. Burada da 4.1 vesaire. Bu aradaki bütün değerler olabilir. Mesela burada 3 var mı? Hayır. 3 bu tarafta bak. Yok. O zaman buradaki 4.1 olunca bizim de 3 olunca 1.1 gibi bir şey olacak. Yani minimum 1'den çok yine arkadaşlar olabilir. Yani 0 olma şansı yok. Peki şuraya geliyorum bakın. Burada yine işlem yapayım. Şu ikisinin maksimumu aynı yönde olsalardı 12 olacaktı. 5, 7 daha 12. Minimum arkadaşlar zıt olsalardı 2 olacaktı. Tabi bunlar aradaki açı ne 0 ne de 180 olmadığı için 12 de değil 2 de değil. Yani arada. O zaman arkadaşlar şöyle bir şey burası. 11.9 2.1 gibi. Yani arada 8 de var bak. 8'e 8. İşte ben bu ikisinin eşitliğini yakaladığım anda mesela şu ikisinin bileşkesini 8 yapar. Bunu da zıt yapabilirsem yapma imkanım var. Açıya göre ayarlanma ihtimalim var. Burada M bileşke RM 0 olabilir. Minimum. Ama burada olma şansı yoktu. Yani K ve L'yi etki eden kuvvetlerin minimum 0 olma şansı yok. Bir teknik öğrenmiş olduk. Yani bir yaklaşım ortaya koyduk arkadaşlar. Evet, bir başka örneğimiz bakın F1, F2 verilmiş ve bunların bileşkesi R. Açılar göstermiş arkadaşlar. Büyüklükleri soruluyor. Geometri çalıştığımızı biliyoruz. Geometride şöyle bir olay var. Bu paralel kenar arkadaşlar. Şu açıyla şu açı aynı bakın. 50 derece. Bir üçgenin açısı arkadaşlar iç açılar toplamı 180. Şunlar 30, 50 daha 80. Buraya da ne kaldı? 100 derece. Aynı zamanda bir üçgenin kenar ilişkisini gördüğümüzde şunu biliyoruz. Şu üçgeni görüyorsunuz arkadaşlar. 100'ün karşısında kim var? En uzun kenar R'nin şiddeti. Peki 50'nin karşısında kim var? Açı büyükse gördüğü kenar büyüktü üçgenlerde. F2 var. Sonra da 30 derecenin karşısında en kısa kenar burası ki bu F1'e denk bakın. Şununla şu eşit mesafelerdir uzunluk olarak. Şiddeti uzunluğudur arkadaşlar. F1'dir. Sıralama bu şekilde olur. Bunun karşısında arkadaşlar R, 50'nin karşısında F2, 30'un karşısında da F1 olmak üzere şiddetlerini böyle karşılaştırabiliriz. Geçiyorum. Evet, özel durumlar. Tabi bu özel durumlar ne ile ilgili? Kesişen iki eşit büyüklükteki kuvvetin bileşkesi. Aralarındaki alfa açısı işte 60 derece ise 90 derece ise 120 derece ise ne olur? Arkadaşlar 60 derecede iki eşit kuvvetin bileşkesi kosinüs teoreminden bulunduğunda sonuç şöyle çıkıyor. Kök 3 F. İşte bunların yerine biz 60 derecede FF kök 3 F alabiliyoruz. Arkadaşlar 90 derecede kosinüs teoremi uygulandığında burada da kök 2 F alabiliyoruz. Yani hesaplama üzerinde durmayacağım.
120 derecede de büyüklük olarak iki eşit kuvvet F, F tam da F'e denk geliyor arkadaşlar. Burada mesela gösterme şansımız var olduğu için bunu göstermek istiyorum. Mesela tam açıortay üzerine denk geliyor. Bak şu açı 60 derece. Şu açı 60 derece. Şu kenarlarda eşit olduğu için şu açılar hepsi 60'ar derece olduğundan dolayı bütün uzunluklar eşit oldu arkadaşlar. Yani şu şuraya eşit olduğundan dolayı. Dolayısıyla bu da F oldu bakın. Yani şöyle bir şey. Kök 3, kök 2, buraya da kök 1 diyebiliriz. Demek ki kök 3 F 60 derecede, daha aradaki açı darsa bileşke büyük. Aradaki açı açıldıkça, yani 180'e gittikçe, zıta doğru gittikçe, açı açıldıkça bileşke küçülüyor. Kök 3'ten kök 2'ye 1'e düşüyor. Aynı yönde ise maksimum, zıt yönde ise minimumdu. Demek ki aynı yönden zıta doğru döndükçe bileşke küçülüyor. Şimdi bunu örneklendirelim. Bakın burada işte F, 2F, 3F büyüklüğünde kuvvetler verilmiş. Aradaki açılar 120'şer derece verilmiş arkadaşlar. Bileşkeyi bulalım. Öncelikle şuna bakalım arkadaşlar. Mesela şu ikisinin zıtları olsaydı zıtları yapacaktım. Yok. Ama şu ikisinin arkadaşlar FF ayırma şansım var. Bak şunu F ayırdım. Diğer F'i de burada. Bunu da F'e arkadaşlar F ve F olmak üzere 3 tane F'e ayırmış oldum. Şimdi gelelim şu iki tane F'in bileşkesine bakın. Şu ikisinin. Şu ikisini kullanıyorum. 120 derecede iki eşit kuvvetin bileşkesi neydi? F, F, F'ti arkadaşlar. Gördünüz mü? Yani şu ve şunun bileşkesini buldum. Ve şunla karşıya ters çeken F de eşit ve zıt olduğu için birbirini sıfırladı. Bizim geriye kalan vektörümüz şu tarafa doğru bir F. Şu kaldı arkadaşlar, taşıdım buraya. Bu tarafa da iki tane F. Yani bir F şöyle, bir F de böyle olmak üzere. İki tane de F böyle kalmış oldu. Şunu ve şunu taşımış oldum. Şu açı hala 120 derece arkadaşlar, unutmayın. Burada devam ediyorum bakın. Şu ikisini tekrar bileşke aldığım zaman 120 derecede F, F, F oluyordu. Artık ben bunları yok ettim. Geriye şu ve şu kaldı. Yani işlemi devam ettirdiğimde şunu göreceğim. Sağa doğru bir F ile, yani şunu taşıdım bileşke olan. Bir de şunu taşıyorum bakın. Şöyle bir F taşıyorum. O da bu F'imiz. Arada bu sefer 60'ar derece açıortay üzerinde oluyor aynı zamanda bileşke. Eşit olunca arkadaşlar tam açıortay üzerindedir bileşke. Şimdi buradaki bileşkemiz ne olmuş oldu? Bakıyorum 120, 60 derecedeki bileşkemiz ne oluyordu arkadaşlar? F'in F'in kök 3 katı. Yani bizim bileşkemiz ne kadarmış? Kök 3 F'miş. Yani bu F, 2F, 3F'in 120'şer derecedeki bileşkesi kök 3F şiddetindeymiş. Geçiyorum.
Bir başka örneğimiz F1, F1, F2, F2, F3, F3 verilmiş. Arkadaşlar alfa küçük, beta büyük, teta daha büyük açı. Yani aralarındaki açı büyümüş. Fakat büyüdüğü halde bileşkeler eşit olmuş. Arkadaşlar açı darken büyük olmalıydı. Açı genişlediğinde küçülmeliydi. Yani ben bunları FF alsaydım. Mesela bunları açıları ayarlıyorum. Bak 60 derece olsun. 60 derece olsun. 60 derece olsun. Hepsine F deseydim. Yani buna FF deseydim. Ne olacaktı burası? Kök 3 F olacaktı. Burası kök 3 F olurdu. Peki burada FF demiş olsaydık, yani FF olsa arkadaşlar burası kök 2 F olurdu. Küçük çıktı. Burayı büyütmem lazım. Yani bunu da büyütmem lazım. Bunu da büyütmem lazım ki kök 3 olsun. Arkadaşlar kök 3 F alabilmek için bunu biraz da uzun seçmem lazım. Demek ki aradaki açı büyüdükçe bileşkenin eşit olabilmesi için, şu uzunluğun eşit olabilmesi için vektörün de uzaması gerekiyor. Çünkü aradaki açı arttıkça bileşke küçülüyor. Aynı kuvvet için konuşursak. Küçülmemesi için ben onu büyütmem lazım. Demek ki bu daha büyük. O zaman F3 F2'den büyük, F2 de F1'den büyüktür diyoruz. F3, F2, F1. Yani şöyle diyebiliriz. Dar açıda daha büyük olmalıydı, eşit olmuş. Demek ki kendi küçük. Geniş açıda küçük olmalıydı, eşit olmuş ona, demek ki kendi büyük. Yani F3 büyük, F2 büyük, F1 kıyaslama yaptık arkadaşlar. Yine benzer bir soruyu şöyle sormak istedim. F1, F2 60 derecede, F2, F3 90 derecede, F1, F3 arkadaşlar 120 derecede. Yine bileşkeler R kare RM eşit şiddetteymiş. Yani şurada büyük olmalıydı değil mi? Büyük olmalıydı. Ama eşit olmuş. Demek ki bunların arkadaşlar içerisinde küçültücü bir faktör var. Bunlar eğer hepsi eşit olsaydı en büyük burada çıkardı. Demek ki burayı küçültmem lazım. Burayı büyütmem lazım. Yani kuvvetler olarak ki eşit olsunlar. Yani şunu demek istiyorum. Dar açıda F1 artı F2 şiddet olarak kastediyorum. Arkadaşlar normalde büyük olmalıydı. Değerleri küçük ki şiddet olarak yazıyorum. F2 artı F3'ten, yani şuradakilerden bunlar biraz büyük olmalılar ki ona eşit şiddetli olsunlar. Açı genişledi çünkü. Açı genişleyince küçülecekti ama büyük kalsın istiyorum. Buna eşit olsun istiyorum. Demek ki bunlardan herhangi ikisinin toplamından biri büyük. Aynı şekilde arkadaşlar F1 artı F3 ikisinden herhangi birinin toplamından biri büyük olmalı ki açı genişlediği halde bileşkeler eşit olsun. O zaman şimdi bu bir matematiksel yaklaşım ortaya koyduk. Şu iki denklemden F2'ler giderse F1 F3'ten küçük çıkıyor. Bakın F1 küçüktür F3. Buradan anlaşılan. Şu iki denklemi ele aldığım zaman F3'ler gidiyor. F2 küçüktür F1 oluyor burada da. F2 küçüktür F1. Demek ki arkadaşlar F1 F3'ten küçüktür, F2 de F1'den. Yani en büyük kim oldu? F3. Bizim F1'imiz ondan küçük. F2 de demek ki ondan küçükmüş. Buradaki verilen arkadaşlar değerler açısından.
Evet, bize şöyle bir soru daha verilmiş. Bakın F1, F2 vektörleri verilmiş. Şu iki vektörün bileşkesi F1 artı F2 şu şekilde gösterilmiş ve 30 derece 30 derece açı verilmiş. Yani şuradaki açı arkadaşlar 120 derece olmuş. Diyor ki bize bunlardan F2'nin şiddeti düzenli olarak artırılırsa bileşkenin büyüklüğü ne olur? Arkadaşlar yapacağımız şey şu. Hadi F2'yi büyütelim. F2 bu tarafa doğru büyüdükçe şu paralel kenarı da bu tarafa doğru çekmeye başlayacağım. Dikkat ederseniz bizim bileşkemiz yani şu R önce bir küçüldü. Dike doğru geldiği zaman küçüldü. Fakat biraz daha büyüttüğüm zaman bu sefer şöyle bir şey olacak arkadaşlar. Şu doğrultu değişmiyor. Bakın buna hiç dokunmuyorum. Bu sefer de tekrar artmaya başladı. Biraz daha büyütsem daha da artacak. Yani şu dik olana kadar önce bir azaldı, sonra artmaya başladı. Demek ki şiddeti nasıl değişiyormuş? Önce azalıyor, sonra artıyor arkadaşlar. Evet, bu şekilde. Arkadaşlar bugünkü anlatacağım konu da bu kadar. Paralel kenara tamamlama metodu ve kosinüs teoremini görmüş olduk. Yorumlarınızı takip etmenizi, aboneliğimi arkadaşlar artırmanızı, arkadaşlarınıza duyurmanızı bekliyorum. Hepinize iyi çalışmalar, iyi dersler diliyorum.